Herkese selamünaleyküm. Trabzon'dan ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, ne zamandan beri soruyorsunuz. İşte açık ahıra ne zaman başlayacaksınız diye yorumlar, mesajlar geliyor bana. İşte o gün bugün bir başlayalım dedik. En azından bir açık ahırımızın duvarının hatil dediğimiz ya da temel dediğimiz olayını gerçekleştirelim. Geçen de malzeme yazdık. Sizlere de gösterdim işte çiftliğimize gelecek olan malzemelerini. Madem malzeme geliyor dedik, buranın da taşını alalım. Buranın duvarını yapalım diye konuştuk. Sağ olsun Sinan abimiz. Dedi ki böyle aydan aya ödersiniz bana, önemli değil dedi. Malzemeciden bahsediyorum. İşimizi de böyle halletmiş oluyoruz çok şükür. Baktık Sinan abi de bize yeşil ışık yakınca işte işleri halletmeye başlayalım dedik. Şimdi abim buranın temizliğine koyuldu. Görüyorsunuz arkada çalışıyor, elinde motor var. Burada böyle odunlar falan vardı. Onları kesiyor işte, kesip kaldıracağız. İşte bakacağız, yakılacak çuval muval bir şey varsa yakacağız. Hurdaya gidecek olan demir memir bir şeyler varsa onları halledeceğiz. Ben de dediğim gibi duvarımızın temelini açmaya başlayacağım. Böyle bir toprağını alacağım. Altta sağlamı bulacağız. İçine beton döküp üstünü tuğlayla, biriket tuğlasından bu dökme beton taşla diyelim, halledeceğiz. Hemen işe koyulalım. Duvarımızın telini çektik. İşte şu beyaz teli görüyor musunuz? Bunu baz alarak altının temelini açacağız. Toprağını açacağız. İçine beton döküp üstüne tuğla öreceğiz. Bu bizim kodumuz. Bundan şaşmayacağız. Bakın bu ta öteye kadar gidiyor. Şeyin arkasına kadar. Tavuk kümesinin arkasına kadar. Abim de orayı boşaltıyor şimdi. Küreğimi, kazmamı aldım. Bir bismillah diyelim.
Burayı halledelim bir an önce. Eğer inek de alırsak, baktığımız inekleri alırsak, onlar çocuk duran hayvanlar. Adamın bahçesi var. Bahçeyi sarmış. Orada yatıp kalkıyorlar. Biz de ineklerimizi alırsak en azından buraya atacağız onları. Burada rahat bir şekilde yatıp kalkarlar. Dolanırlar. İsterlerse otlamaya çıkabilirler. Hadi bakalım. Bir bismillah diyelim. İşe koyulalım. Ben temele başladım arkadaşlar. Kazma kürek işine. Abim de burayı hemen hemen temizledi. Bir şeyi kaldı. Şimdi şunu almak için yardım edeceğim ona. Şu su biriken yere taş değil mi? Harfiyat.
Plakaş, harfiyat.
Harfiyat üzerine işte dolgu toprak derken orayı yükselteceğiz biraz.
Dolgu.
Oranın kotu düşük kaldı.
Ne kadar ağır ya.
Tamam, onu ben şimdi birlikte tutup da alalım.
Ha bunu şeyin üstüne çekelim ben de. Kapıda çekme çekeceğim ya.
İşe ara verdim. Süt siparişi geldi köyümüzden. Biraz da acilmiş. Ben de sütleri aldım. Hemen dedim sütleri getireyim. Sonrasında işe devam edeceğiz. Abim çalışıyor şu anda. Bu arada da ilk malzeme öğleden sonra gelecek. Çakıl çimento gelecek. Bugün şeyi yetiştirebilirsem, o açmış olduğum temeli yetiştirebilirsem alttan kayayı, yani sert toprağı buluyoruz. Çakılını da betonu da dökeceğiz. Hazır olacak. İnşallah. Evet, şu anda yola koyulduk arkadaşlar. Arabayı da bırakırım, teleferikle inerim aşağıya. Hadi bakalım. Açık ahırımız başlıyor. Sütleri verdim, geldim arkadaşlar. Abim sarı kurabiye tişörtünü giydi. Ha.
Ha bu da benim mi?
Yanır mı, içilir mi?
Ya yanır da içilir. Atıştır, açlığını yatıştır. <laughs>
Ben de şöyle göstereyim size. Malzeme gelecek, değil mi?
Baba. Sarı kurabiye yer misin?
<laughs> Bakın ne güzel açıyorum orayı, gördünüz mü?
Başka bir şey yoksa da var ama tamam.
Telimizi çektik. Şuradan duvar olacak. Ben babamı yukarıda biliyordum ya. İnekleri bakma. He?
He. Gel benim sodamı içebilirsin, gel.
Açacak var mı?
Yok. Ben babam yukarıdaydı babam.
Abi bunu açayım bunu.
Aç.
Ne, nasıl açacağız bunu?
Evet, içelim yiyelim de çalışmaya devam edelim. Bayağı odun kestin ha orada. Açıldı orası.
Ya açılmıyor.
Şu tezeye de komşumuzla konuştuk, gelecek. Ama oraya malzeme dökersek. Neyse ayarlayacağız. Bunu buradan kaldıracağız arkadaşlar. Daha tezek buraya dökmek yok. Abim oradaki temizlik işini bitirdi arkadaşlar. Şimdi bu tarafa geçiyor. Malzeme gelecek. Malzemeyi şu tel örgüyü oradan alacağız. Oraya sürmeli kapı demiştik. Şöyle sürmeli. Araba geldiği zaman açacaksın, kapatacaksın. Onu ereti koymuştuk oraya. Şimdi malzeme geleceği için onu oradan alıyoruz. Şuranın taşlarını da almaya başladı abim oradan. Ben de temel açma işlemine devam ediyorum. Kazma kürek işini. Evet, hadi ben de yardım edeyim. Şu verayı da köpeğin yerinde şuraya yapacağız. Şuraya yapacağız. Şurayı güzel beton dökeceğiz. Şu arkası tuğla, şurası tuğla. Burası zaten kapalı, önü tel örgü olacak. Güzel bir şey yapacağız orada. O kafesi koysak oraya.
Ha?
Ha, tuğla yaptıktan sonra tamam, yok ona şey yapar.
Yok şey, betonla dökeriz ya oraya.
Anladım he. Tamam. Neyse yapalım bakalım.
Onu dökeriz. Ya benim babamın dediği gibi belki buradan bir onarım yapar da buluruz onu oradan. Bilmiyorum. Bir çalışma yaparız şuraya.
Hindileri de bir göstereyim size arkadaşlar.
Hayır rahat hayvanlar ya. Bir sebebe geldik sana.
Ne?
Bir sebebden gelmiştir öyle fark etmez. Abi yemler yemiyorlar mi Samet yemlikler?
Yiyorlar ya.
Bak yere de dökmüyorlar ha.
Ne?
Hiç ziyan yok. Defa onlara ya.
Belli Buran abiden geldi.
Ha girdi onlara tavuklar. Güzel. Böyle olursa verim alırız bu işte Samet.
Evet. Şurada sülün kuyruklarımız var. Gayet güzel. Neyse devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Şu şeyleri satıyorum. Alan varsa ördekleri. Evet, Trabzon, Akçaabat'tan, Trabzon'dan alan varsa ördekleri, şu beyaz tavuğu, şu kara tavuğu alabilir. Bundan sonra ırk bakacağız. Hadi bakalım. Tel örgüyü aldık oradan. Şimdi araba içeri girebilir arkadaşlar. Hemen orada da yoğururuz. Odunları da çuvallarız. Bir temizlik işte. Çalışma başladı. Güzel olacak Allah'ın izniyle. Şunları sökeceğiz, tahtaları falan. Tahta zaten lazım bize şurada. Ben çalışmaya devam edeyim. Herkes çalışıyor. 7'den 70'ine. Babam da bahçede. Bakayım babamdan görüntü alabilir miyim ama yok. Yukarılarda. Paydos veriyoruz arkadaşlar. Az önce bir telefon geldi. İki tane Danimarka Jersey'i doğumu yakın inek var dediler. Biz de işi gücü bıraktık. Şu anda gündemimiz biliyorsunuz inek alma. Şansa bırakamayız yani. Çalışıyordum ama malzemeyi de iptal ettik. Yarın getirecek. Abim de teleferiye bindi. Yukarı gidiyor. Sağ olsun veteriner hekim Hakan Bey yine bize eşlik edecek bugün de. Ayrıyetten babam fındık budama işlemini yapıyor.
Abi, abi azıcık kaldı ya da.
Evet. Şöyle mi?
Çok kaldı ya. Bağlı yanına ya. Ha bu ara boş biliyor musun? Kesmedim.
Ha.
Bırak bakayım. Tamam.
Baba bu işin inceliği var mı baba?
Çok.
Aha şimdi.
Herhalde var ya.
Ne var?
Şöyle bir baktığın zaman yapılanları anlarsın.
Fındıklık güneş aldı o bir kesin.
Tamam.
Her tarafa güneş alıyor.
Bir de hayvan dolanıyor. Hayvanlara değmeyecek. Adamın başına çarpmayacak.
Babamın da en kızdığı iş kafasında şapka varken dal çarpıp da o şapkayı düşürmesi.
Yani.
Bu durumlarda dalı kesmişliğin var mıdır?
He?
Şapkanı düşüren dalı kesmişliğin var mı?
Ya o kadar da değil ya.
<laughs> Sanki bir kere kızıp kestiydin öyle hatırlıyorum.
Şimdi bak oğlum.
Evet.
Burada ben bir şey söyleyeyim de.
Hı.
Tabii senin izleyicilerin fındıkçı değil. Ama belki başkaları şey yapar.
Baba şu ana kadar fındıktan bir kişi bile şikayet etmedi yani.
Ya o başka da bak şuraya bir bak, şunun kalınlığına bak.
Hı. Bu yaşlı.
Ama bak şimdi şöyle bir şey. Bir de bu şuna bak, bir de buna.
O genç, yiğit gibi.
Ha, bizim şimdi genelde fındıkçılar 10 yaşında fındık oldu mu hemen böyle bir tane bırakıyorlar, onu kesiyorlar.
He.
Bu aslında bu katliam oluyor. Niye katliam oluyor? Fındığın kitabına bakarsan, yani bilimsel olarak bunun 60-70 sene ömrü var.
Evet.
10-12 yaşındaki sen fındık daha fındık olmadan, yani verime başlamadan şöyle bir tepesi var. Sen onu tutup kesiyorsun.
Olmadı.
Olmadı. Şimdi bak. Şurada 3 tane ana var.
O yavrucukları sen bırakmıştın.
Onları alacağım şimdi duruma göre temizledikten sonra.
Kıyma onlara baba ya.
Ama duruma göre.
Hı.
Bak şimdi şu bir tane değil mi?
Evet.
Ama geldi bir metre yukarıya bak. Bir gövde, iki gövde, üç gövde, dört gövde. Bu ne demektir?
Hmm.
Sen şöyle bıraktığın zaman bundan alırsın diyelim bir kilo fındık.
Bundan.
Bundan da alırsın bak bu bir gövde, bir dal. Bundan da alırsın atıyorum. 2 kilo, 2 kilo, 2 kilo, 2 kilo. Neden öyle? Açmış kendisini.
Evet.
Heh.
O zaman seneye fındığımız daha iyi olacak inşallah.
Daha iyi olacak, daha kaliteli olacak.
Bunları da bir çekeyim de.
Duydular senin sesini, koşma geliyor. Bak.
Maşallah bunlar çok güzel hayvan oldular ya. Baksanıza şunun güzelliğine arkadaşlar. Baksanıza şunun güzelliğine ya. Bu F4 oluyor. Bu hep tohumlama, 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 tohumlama bugüne gelmiş bir buzağı. <laughs> Çok güzel. Sinek mi var kızlar? Yazılı da çok güzel. Tüyünü döktü maşallah. Baksana ya. Bunlardan inek olur mu baba?
Süper. Süper oğlum, süper bu. Hani o koca olan nerede bir tane? O çıkartmadın mı?
Koca olanı sattık baba.
Hayır, geri geldi, almadıydı adam.
Başkasına sattık onu annesinden birlikte.
Ay. Samet.
Bunlar arkadaşlık mı yapıyor sana?
Arkadaşı yapıyor da bak başka bir şey var oğlum.
Teleferik geliyor evet.
Tamam. Bak o ineklerin yanında bir çuval gördün mü?
Evet.
Oğlum bu kalmış parçaydı, bunu kimse almadı ya.
Gerçekten mi?
Ama git de bak ya. Onu size vermeyeceğim.
Yok tamam onu sen buldun, senin olacak.
Ya fındıkı hep verdim size, onu vermeyeceğim.
Aa.
Evet, doğru diyor. Nereden baksan 10-12 kilo fındık var burada. Çok güzel baba.
Samet,
Gidiyorum he.
aşağı verin de ben de geleyim. Niye geleyim?
He.
Ya yemek inerim aşağı.
Tamam, o sularını kontrol edersin baba ineklerin. Ha burada. Küveti küveti. Ha suları var baba. Su içiyorlar. Şimdi yukarı geldim. Üzüm toplayacağım. Oradan da inek bakmaya gideceğiz. Üzümü de Kuzey istiyor. Çok seviyor. Bu üzüm de Trabzon'a özgü bir üzüm arkadaşlar. Birçoğunuz bunu bilmez. Bunun da pazarlamasını nasıl yaparız onu düşünüyoruz. Tahta kasa lazım ezilmemesi için kargoya verirken. Kargoyla görüştüm. Dedi üzüm gönderen var dedi. Yani görüyoruz. Ama tahta sandıklarda gönderiyorlar dedi. Bakalım eğer şeyini yapabilirsek paketleme dizaynını bundan da göndereceğiz. Ve şiddetle de tavsiye ederim yani. Çok sevilen, yani bunu sevmeyen yoktur herhalde Trabzon'da. Böyle hüpletilerek yenilen bir üzüm. Bastırdınız mı hüp diye içi çıkar. Ve aroması çok değişiktir. Böyle egzotik bir tadı vardır yani, tatlı. Şerbetimsi gibi. Neyse, şey yaparsak, paketlemesine bir çare bulabilirsek sipariş verirsiniz. Ben de gönderirim. Göstereyim hemen üzümü size. Üzüm şöyle bir üzüm. Şöyle. Şu anda pembemsi çünkü tam olmadı ama Kuzey'e onu anlatamayız. Şöyle koyayım şunu. Bu simsiyah olacak. Tombul tombuldur üzümleri. Çok suludur. Şöyle. Şöyle keselim. Gördüğünüz gibi. Bak şöyle.
Bakın şimdi geliyor bir tane daha. Bu üzümü şiddetle tavsiye ediyorum size arkadaşlar. İnşallah paketlemesine bir hal çare bulursak. Ve bu kesinlikle ilaçlanmayan bir üzüm. Yani hiçbir şekilde bunu ilaçlamıyorsunuz. Buna böcek, kurt, murt hiçbir şey girmiyor. Bundan komposta yaparlar burada. Genelde çiğ tüketirler. Yani böyle bir şey yapmadan, ama kompostasını da çok seviyorum ben. Toplayayım da. Üzümleri teslim ettim. Abimi bekliyorum. Bu da böyle yeniyor işte. Dua edin bana arkadaşlar. Yani bunlar benim son şanslarım. İnekleri aldık aldık alamadık. Ancak hindi tavuk bakarız yani. Zaten şu inekleri sattığımdan beri stres stres stres. Dün gece rüyamda deprem oluyor görüyor. Annemin orada kalıyorum. Deprem oluyor diye bağırıyor annem. Gözlerimi açıyorum, tavan çatlamaya başlıyor böyle ama yataktan kalkamıyorum. Sallanıyor sallanıyor, çatlaklar büyüyor. Üzerime taşlar gelecekmiş gibi derken uyanıyorum yani. Çok korkunç bir rüya gördüm. Dua edin de şu işi alnımızın akıyla bir halledelim. Bismillah dedik, yola koyulduk, gidiyoruz arkadaşlar. Bu video biraz karıştı. Açık ahırla başladık. İnek haberi geldi, malzeme gelecekti ama olmadı. Şu anda bizim için en önemli olan nedir? İnek. Bulamıyoruz yani, yok. Abim de sen de duydun.
Evet.
6-7 kişinin elinde bunun piyasası. Hep aynı kapıya çıkıyoruz yani. Diyorlar ki camı yukarı verin, biz ses açarız diye. Gidiyoruz birine, fiyatı şu. Ama diyor ben sizi birine yönlendireyim. Bir numara veriyor. Numaraya giriyorum. Falancı kişi aramışım. Neyse başka yere gidiyoruz. Diyor ki ben sizi şuraya yönlendireyim. Gidiyoruz adamın kapısına. Adam diyor ben telefonda görüştüm sizle. 6-7 kişi. Ama bugün bize gelen haber bakalım. Ondan daha önce görüşmedik. 2 tane ağır gebe DK'm var demiş. Satmayı düşünüyormuş. Biz de hemen atladık yola, gidiyoruz. Allah'tan hayırlısı. Bakalım. Evet, bu video bu kadardı.
Bir sonraki videoyu sabırsızlıkla bekleyeceksiniz biliyorum ama uzun sürmeyecek. Hemen yayınlayacağım. Olaylardan sizleri haberdar edeceğim. Bu video bu kadardı. Beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. 20.000 abone olmamıza gerçekten az kaldı. Şu anda 19.200'lerden gidiyoruz. 235'lerden hatta. Algoritmam düzeldi. Abonem güzel geliyor. İzlenmelerim yükseldi. YouTube tekrardan beni önermeye başladı. Hadi bakalım, her şey yoluna gelecek, girecek. Sloganımız hala geçerli. Her ne kadar şu anda hep olumsuzluklarla karşılaşsak da biz ümidimizi kaybetmedik. Yolumuzda devam ediyoruz. Sonunda her şey güzel olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Radara girmedik, emniyet.